Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Subway Surf hilesini göstereceğim. Hemen göstereyim arkadaşlar. Diğer videoyu çekmişim ve lanet olası Mobizen kaydetmemiş. Şimdi arkadaşlar direkt Google Google'a giriyoruz zaten en kolay şey. E, sonra arkadaşlar aramaya yazıyorsunuz Subway Surf A P K. Sonra istediğiniz sürüm çıkıyor zaten. Böyle istediğiniz sürümü indirebilirsiniz. Sonra ben direkt üstüne basıyorum. Ben zaten indirmiştim. E, hemen bakın şimdi en alta giriyorsunuz. Şöyle. Hemen Subway Surf A P K'ya basıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bastığınızda zaten altı saniye bekliyorsunuz. iki, bir. Tamam. Arkadaşlar sonra oyunu indir butonuna basıyorsunuz. Sonra zaten devam ede basıyorsunuz. Bitecek zaten bir tane adımdan sonra. Bakın böyle bir adım çıktı ama buraya telefon numarası sakın yazmayın. Ee, çarpıya basın sağ üstteki. Bakın böyle benim yaptığım gibi. Sonra siz zaten böyle bir sayfaya yönlendirecektir. Bakın yüklensin bu sayfa. Görelim. Hadi abicim yüklen. Heh, arkadaşlar gördüğünüz gibi burada indirimi basıyorsunuz. Şöyle heh. Buraya basıyorsunuz, sonra mavi butona basıyorsunuz, indiriliyor. Ben indirdiğim için bir sıkıntı kalmadı. Sonra arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Şu giriş şöyle. Sonra arkadaşlar indirilenler zaten kısmında geliyor. Subway Surf giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar oyna ve giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar giriyor oyun. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, girsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hilemiz böyle arkadaşlar. Ee, oynanılabiliyor arkadaşlar. Buraya böyle şey de satın alabilirsiniz. Kaykay satın alabilirsiniz. İsterseniz istediğiniz kaykayı alabilirsiniz arkadaşlar. Siz de şöyle bir oyun için bakın oynanabiliyor. Arkadaşlar videomuz bu kadar da. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.